Kimsenin inanıp inanmamasına karışmıyorum.
Soran
Ben kimseye ne komünist diye kızarım, ne solcu diye kızarım, ne ateist diye kızarım.
Kemalist diye.
İslam'la mücadele halinde olmadıktan sonra kimseyle bir işim yok.
Peki.
İslam'a zarar veren her hareketin, her şahsın karşısındayım. Ben bir adama Kemalist diye kızmıyorum. İslam'la mücadele halindeyse kızıyorum. İslam'ın aleyhine olan her harekete karşıyım. Onun temadisine de engel olmak elimde olsa kalkan gibi karşısına dikilirim. Ben Allah'ın dinini dava ediyorum. Ona zarar veren herkesle harp halindeyim. İslam'la mücadele olan, mücadele halinde olan hiç kimseye müsamaha hakkımız yok. O müsamaha suçtur Müslümanlar için. Sen korkaksın, onun için İslam adına mücadele edemedin. İslam'ın düşmanlarıyla savaşamadın. Seni affediliyorum diye Allah'ın bir garanti verdiği yoktur. Herkes bundan mesul.